Evet çocuklar, sizlerle bugün deney yapacağız. Ellerinizi parktan geldiğinizde yıkıyor musunuz? Mikropları gözle görebilir miyiz? Şimdi bunların cevabını göreceğiz. Suyu bir tabağa doldurduk. Bunu bir yüzey olarak görelim. Ee, karabiberimizi de mikrop olarak görelim. Bir parka gittiğimizde, bir salıncağa dokunduğumuzda, bir kaydırağa dokunduğumuzda mikroplar bizim parmağımıza, elimize yapışıyor. Bu şekilde elimize sürdüğümüzde mikroplar parmağımıza kalıyor. Eğer eve geldiğimizde ellerimizi yıkamazsak mikroplar gün boyu parmağımızda kalır. Ama eve geldiğimizde bol suyla, bol sabunla parmağımıza döküyoruz. Ellerimizi yıkarsak mikroplar bizden kaçar.
Dışarıdan geldiğimizde ellerimizi yıkamayı unutmayalım. Eğer ellerimizi yıkarsak mikroplar ellerimize bulaşmaz.